Bitcoin'in geçmiş hareketlerine bakarak geleceği tahmin etmeye çalışıyorum. Uzunca bir zamandır. Şu çalışma çok güzel. E, Compound Advisors adlı sitenin yaptığı işte Bitcoin'in en düşükleri, en e, çıkışları gibi şeyler e, yaptığı gerçekten çok güzel bir çalışma. Düşüşleri ve çıkışları. E, şuradan anlayabilirsiniz. Şu yani mesela yedi bin sekiz yüzden beş bin beş yüz dolara gidip oradan on dokuz bine e, gitmiş. on dokuz binden üç bine geldi. Sonrasında başladığı harekette işte altmış beş bini gördük. E, nereye gideceğini şaşırmış piyasa. Ben de bunu geçmiş hareketlerinden anlamaya çalışıyorum. Yani şu yirmi bine giderken ki yapmış gra-, yapılan grafiğin benzerinin şöyle bir yıllık bakalım oluşup oluşmadığını anlamaya çalışıyorum. Şimdi gördüğünüz gibi orada bir anda böyle şey, e, geometrik bir artış olup düşüş olmuş. Şu anki şey karakterle farklı yani. Kıra kıra gitmiş, kıra kıra gidiyor şu anda. Düşüp tekrar gelmiş. Yani burada bir ayı tuzağı dediğimiz şey var. Yani burada insanlar piyasanın daha da düşeceğini düşüp kaçmışlar. Acaba bu şuralardaki düşüşe benziyor mu? Şu düşüşe benziyor mu? Şu düşüşe benziyor mu? Diye anlamaya çalışıyorum. Analoji yapmaya çalışıyorum. Ee, anlatabildim mi? Yani şu düşüş aslında şurada şeye mi denk geliyor? Yani şuradaki düşüş, şu hareket şurası şuna mı denk geliyor gibi bir şey yapmaya çalıştım. Benzerlik kurulamıyor arkadaşlar. Bitcoin hiçbir piyasaya benzemiyor. Bitcoin'i tahmin etmek zordur. Bitcoin neden sağlıklı tahmin edilemez? Edilmesi imkansız geliyor. Çünkü insanlık tarihinde Bitcoin'e benzer bir piyasa hiç olmadı. Ee, başka yatırım araçlarıyla kurulan benzerlikler tamamıyla geçersiz. Ne hisse senedi piyasalarına benziyor, ne altına benziyor. Hiçbir şeye benzemiyor Bitcoin. Ee, yani şu anda bütün dünyada trade ediliyor borsalarda. yirmi dört saat canlı olarak arz ve talebe göre bir fiyat belirleniyor. E, borsalarda falan böyle bir belirlenme yok. Hisse senetleri böyle buna göre be-, değerlenmiyor. Arsalar, araziler buna göre değerlenmiyor. Yani, e, arazi arzının nasıl değişeceğini kimse bilmiyor. Ancak devlet yöneticileri bilebiliyor. Tabii arazi de kısıtlı bir şey. E, arsa ancak, e, işte dokunulmayan ormanlar varken bir anda bir ormanı açıyorlar yerleşime. Yani siz oradaki şeyin arazinin yüzde birine sahipken yüzde sıfır nokta birine sahip olmuş olabilirsiniz. Oradaki ormanlar şeye açılırsa. Aynı şekilde imar planları değişiyor. Yani, e, şey yok. E, supply'ı belli değil. Anlatabildim mi? Arazinin. Araziye de benzemiyor. Altına da benzemiyor. Hiçbir şeye benzemiyor. Bitcoin'in hiçbir şeye benzerliğini kuramazsınız. Kendi içerisinde bir benzerlik kurmaya çalıştığınızda da şu anda benim yaptığım gibi e, sağlıksız bir şey yapıyorsunuz. Çünkü yatırımcı sayısı belli değil. Yani iki bin on yedide, iki bin onda, iki bin on birde, iki bin on ikideki yatırımcı sayısı ve o yatırımcıların karakteri belli değil.
Ee, mesela İsrail'de yatır emeklilik fonları girmişler Bitcoin'e iki bin on beşte. Kimsenin haberi yoktu. iki bin on yedide mi girdiler? İşte o biz bir ara girmişler, yani daha yeni açıkladılar. Ee, kurumsal firmalar geldi. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki çok fazla nakiti olan firmalar artık şey olarak tanındı. Yani bir şirket Bitcoin alıp ben Bitcoin tutuyorum diyebiliyor. Nasıl nakit para tutabiliyorsa, altın tutuyorsa, yani atıyorum Apple firmasının yetmiş milyar dolar nakiti varken bir milyar dolarlık Bitcoin alıp koyabilir. İşte elli tane de yüz tane Bitcoin'im var diyebilir resmi olarak. Bu da çok şey değiştirdi artık yani. E, karakterleri yatırımcıların sürekli değişiyor. İşte şeyler var, akbaba fonlar var. Çok fazla parayı insanlardan toplayıp bir anda giriyorlar, bir anda çıkıyorlar. O tip insanlar var Bitcoin piyasasını manipüle edenler. E, o da olduğu için şeye bir çıkarım yapmak zor, analoji kurmak zor. Ancak şu grafik şuraya benzemiyor. Yani şu nedir? Art, şurayı diyelim hatta yirmi sekiz Kasım'la on altı Aralık arasındaki şeye benzemiyor. Gördüğünüz gibi böyle çok zikzaklar çizerek gelmiş. Şuralara benziyor mu diye de düşünüyorum. Tam çıkartamadım. Gördüğünüz gibi bakın hep burada all time high'daydı. All time high'ı kırdı. All time high'ı kıra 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 gidiyor. E, all time high'da ne kadar süre şey yaptı diye bakarsak şuraya gelmeden önce, yani şuradan başladığını varsayarsak e, dokuzunda dokuz Ekim'den başladığı hareketi şurada tamamlamış. Tekrar aynı yere gelmiş. Bir sene içerisinde gelmiş tekrar aynı yere. Yani şöyle bir şey çizmiş. Şuradan hep all time high'lardan, şuralarda all time high'ın hep, hep düşükleri görüyor musunuz? Yani her tüm zamanların en yükseklerinin düşükleri. Şu anda biz yine e, tüm zamanların en düşüklerinin altındayız ama şurada mıyız? Yoksa burada mıyız? Bu harekette tam çözemedim. Yani aşağıya mı gidecek, yukarı mı gidecek şey yapamadım. Yani şurada all time high yapa yapa zıplamış. Şurada, şurada bakın iki defa kırmış. O, o, ikinci defa bir all time high yapmış. Ee, biz ise burada üç kere dört kere falan yaptık. Sanki şuraya daha çok benziyor gibi. Yani şu altmış beş bine gelmeden önce şunları hep kırdık, görüyor musunuz? elli yedi bini kırıp altmış bir bin yaptık. Çıkıp bir daha altmış üç bin yaptık. Ee, insanlar işte balon balon diye şuralardan başladılar. Nasıl beş bin dolar mı oldu, yedi bin dolar nasıl oldu falan diye gitti on dokuz bin dolar oldu çok kısa bir sürede. üç kat yaptı çok kısa sürede. Şu anda da çok kısa sürede üç kat, iki kat yapabilir mi? Yapamaz mı? Bunu anlamaya çalışıyoruz. Ancak bunu sağlıklı tahmin edebilmenin bir yolu yok. O piyasanın değeri değişti. Toplam değeri çok değişti. Piyasadaki yatırımcı sayısı da değişti. Her şey değişti. Her şey olabilir. iki üç katına da gidebilir. Şuraya da girmiş olabiliriz. Düşebilir. Olasılık olarak ben bunu da söylemek de istemiyorum. Yani hani yüzde kaç buradayız, yüzde kaç buradayız. Ben biraz daha şuralarda olduğumuzu inandığım için biraz tutuyorum.
E, ancak dediğim gibi bunu kimse tahmin edemez. E, hiçbir şeyde bir benzerliği yok, analojisi yok. İnsanların davranışlarını tahmin etmek lazım. Yani bir ülkede bir karışıklıktan dolayı birkaç milyon kişi bir anda Bitcoin alırsa çok farklı şeyler olur. Yani mesela e, büyük kriz yaşayan ülkeler var. Arjantin gibi, Lübnan gibi. Lübnan e, nüfus olarak küçük bir ülke olsa da çok fazla zengini var yani Lübnan'ın. E, tabii fakirlik de var da zenginliğin de çok olduğu bir ülke. Eskiden e, Orta Doğu'nun Paris'iydi yani. O zengin insanların hepsi kaçtı. Çok fazla altın olan bir ülke Lübnan mesela. İşte onlar Bitcoin alıyor mu almıyor mu? Venezuela keza öyle. Çin'deki insanlar, e, zenginler kaçırdıkları paraları ne yapıyorlar? Bunlar işte e, çok belirleyici şeyler ve kimsenin bilemeyeceği şeyler. E, ne olacağı? Akbaba fonların girip çıkması. Yani şurada bir Japon firma şeyinin yaptığı söyleniyor bunu. Şu taşımayı iki bin on yedideki. E, yine öyle bir şey yapabilirler mi? Yapamamaları daha zor. Çünkü çok fazla şey var. Hacim gerektiriyor. Yani e, değeri çok şey oldu Bitcoin'in. bir trilyon doları geçtiği için artık onu yapabilmek de zor. Ama bir seviyede yine de yapabilirler. Dolayısıyla Bitcoin ile ilgili tahmin yapanların e, şeyi zor. E, işi zor. Tahmin yapılamaz. Hiçbir şeye benzemez. Kendi geçmişlerine de benzemiyor. Şuraya baktığınız zaman şöyle mesela çaprazlamalara bakalım. Mesela burada dört katına çıkmış. Burada üç katına çıkmış. Burada dört katına çıkmış. Burada kaç? üç, dört katına yakın, üç buçuk katına çıkmış. Bazen de şuraya bakın, altmış üç dolardan on, on beş katına çıkmış yani. Burada yüzlerce katına çıkmış. İşte hep dört kat dört kat diye mi gidiyor? Yani o da bellidir. üç buçuk kat, dört kat, iki kat diye gidiyor. Düşüşleri de öyle. Mesela son düşüşte yüzde seksen dördünü kaybetmiş şuradan şuraya gittiğin zaman. yüzde yetmiş altı, yüzde doksan dört kaybettiği var. yüzde doksan dört, yetmiş iki, seksen dört. Görüyor musunuz? E, artışları da belli değil. Yani hep şurada demiş şey diyebilirsiniz. Artık Bitcoin all time high'lardan düşerken bu kadar düşmez derken yüzde seksen dört düşmüş yani. Düşüşte de artışta da bir şey yok. Belirleyici bir karakteri yok. Kimse de tahmin edemez. Benim şahsi görüşüm, çünkü hiçbir şeye benzemiyor. Yani bütün dünya tarihinde yirmi dört saat boyunca trade edilebilen bütün dünyada ve fiyatların ona göre değişebileceği bir şey hiç olmadı. Yani dolayısıyla da hiçbir şeye de benzemiyor. Kendi geçmişine de benzemiyor. Ee, ne olacağını kimse bilemez ama uzun vadede art, artacağını düşünüyorum. Yani dünya e, ekonomisinin düştüğü bu komik garip durumda Bitcoin'i ortaya çıkmasının sebebi başka şeyler. Yani kendisi değil, Bitcoin'in, insanların Bitcoin gibi bir şeyleri aramasının sebebi dünyadaki dengesizlik, adaletsizlik. Şahsi görüşüm. Yani Bitcoin bunu bir şey de değil, çözüm de değil de hani bir ara, arayış, umut ol insanların içerisinde olduğu için ve bu şeyler, şartlar değişmediği için devam edecektir diye düşünüyorum şahsen.